Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kıyamet Craft'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar ben önceki videolarımda olduğu gibi yine videoya başlamadan önce yakınlarda bir köy buldum. Ve ben bu köyü yağmaladım. Yağmalamak değil şey denir. Tam başlangıç sandığından aldığım eşyalarla taş aldım. Biraz köyden yiyecek aldım. Bir tane köylüyle takas yaptım. Turpa karşılık zümrüt veriyordu. O zümrütü aldım. Başka bir köylüyle takas yaptım derken bakın geliştim. Burada da başlangıç sandığımız var arkadaşlar. Bakayım başlangıç sandığımıza. Bakalım başlangıç sandığımızda ne var? Şuradan direkt alalım başlangıç sandığımızı. Gel bakalım başlangıç sandığı. Sandığı. Bak. Hem bu arada arkadaşlar direkt böyle yukarıdaki bir evin yanında doğmama bakmayın. Ben şu tepede doğdum. Aşağı atladım. Başlangıç sandığı bazen böyle başka yerlerde oluyordu. Buradaydı, aldım başlangıç sandığını. Ve şuraya bir tane okçu kulesi yaptım. Bir tane iskelet. Kafasında şey var. Adı neydi? Deri kask var. Orada spam olmuş. Ben kapadım orayı. Oraya komple şey yaptım. Adı neydi? Çitle kapadım ki çıkmasın. Artık orası bizim köyümüzün okçusu. Evet arkadaşlar, o artık köyümüzün okçusu. Şu golem de köyümüzün koruyucusu. Bak şu anda bu yuvarlak içindeki golem köyümüzün koruyucusu. Golem köyümüzü iyi koru, tamam mı evladım? Sen okçu. Oklarını her zaman hedefine ateş ettiğinde vur. Hedefin her zaman 12'den vur okçu. Evet arkadaşlar, biraz şaka falan yaptık da neyse. Arkadaşlar ben size Kıyamet Craft'ın temelini biraz anlatayım. Kıyamet Craft normal bir seri ama normal bir seri. Normal modlu Survivor işte. Netherite modu var falan. Öyle modlar var. Bir de dans modu. Onları kullanıyorum. Ama bu modda şöyle bir olay var. Asla bu modda gündüz olmuyor arkadaşlar. Bu Kıyamet Craft'ın özelliği bu. Kıyamet Craft'ta asla gündüz olmuyor. Bakın burası da benim evim. Ben buraya yerleştim. Başlangıç sandığına harita aldım. Köyün tam ortasında tıkladım haritaya ve böyle. Sonra da bu girdiğim evde güzel bir yatak buldum.
Ve sonra arkadaşlar öyle olunca dedim ki ben biraz köy gezeyim. Köy gözlem ve gezdim ve tam şurada çok güzel bir maden buldum. Tam burada bakın. Bu daireyi gösterdiğim yerde çok güzel bir maden buldum. Maden ganimet kaynıyor. Ganimet. O maden içinde öyle çok ganimet var ki, yani ganimet dediğim maden var ki. Ha bu arada arkadaşlar Kıyamet Craft'ta asla gündüz olmuyor da. Bakın yataklara geldiğimizde şöyle bir şey oluyor. Bakın bizi yataktan atıyor. Yataktan çıka ben tıklamadım. Bilgisayar işte tablet kendisi tıklıyor ve bizi atıyor. Kıyamet Craft'ın böyle de bir özelliği var. Öyle arkadaşlar. Şöyle bakın tekrar deneyeyim. Diyorum. Aa, yakınlarda canavar var. Deneyemiyorum. Evet arkadaşlar, Kıyamet Craft'ın temeli bu. Şu eve gireyim, canavarlardan istemiyorum. Canavarları sevmiyor. Zombiler. Köyümü basacaksanız doğru köye gidin basın. Kendi köyümü bastırmam, sizin kellenizi alacağım. Kendi köyümü bastırmam. Kapımı kırdırmam. Bir dakika, bir dakika. Envanteri korumayı açmadım. Abi kaç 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 kaç. Envanteri korumasını açmadım. Kahretsin. Bu korumayı da açmayacağım güne. Oh be. Burada doğdum. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar Kıyamet Craft'ın bu bölümü biraz böyle şey. Seride hiç karanlık işte gündüz olmayacak. Siz ekranı pek iyi göremeyeceksiniz. Yani göremezseniz yorumlarda yazın. Ben buna da bir çare bulurum. Buna bir data pack daha eklerim. Sürekli gece olmaktansa arada bir gündüz olur. Hallederim ben de. Söyleyin yani çok fazla karanlık olursa ekran bana söyleyin. Ben bir tane data pack'le yataklarda işte yatılabilir hallederim burayı. Yatılabilir yaparım yataklarda. Bir tane data pack'le işimizi çözerim. Arkadaşlar bir saniye ben bir G moda geçeceğim. Çünkü envanteri korumasını açacağım ve bu sırada canavarların bana vurmasını istemiyorum.
Envanteri koru. Bakayım envanteri koruyor mu? Envanteri koruyorsa tamam, oyuna devam edeceğim. Bir de arkadaşlar bu çok karanlık oldu. Hileler girecek de ben bir tane gece görüşü alayım. Evet, ilk bölümden direkt hilelere giriyoruz. <laughs> İlk bölümden direkt hile yapıyoruz. Allah uzun nefes alma. <laughs> Arkadaşlar bu arada merak etmeyin, ileriki bölümlerde bu kadar hileyi kullanmayacağım. Yani ileriki bölümlerde hileyi kullanmayacağım. Bu bölümlerde kullanıyorum çünkü ilk bölüm. Onun dışında bir daha hile kullanmayacağım arkadaşlar, söz. <laughs> Daha serinin ilk bölümünden hilelere geçtim ya. Komik adam. Bazen kendime bile şaşırabiliyorum arkadaşlar. Şuradan alayım şu eşyalarımı. Şu tohumu alayım şuradan bütün eşyalarımı. Güzel, burada Tupac alıyor. Ben şimdi şu karşıya gideyim ben. Aa, Night Vision iksiri kalmış. O zaman şöyle yapalım. Güle güle Night Vision, güle güle. Ya da arkadaşlar Night Vision'ı atsam mı? Atmasam mı? Atsam mı? Atmasam mı? Atsam mı? Atmasam mı? Atsam mı? Atmasam mı? Kesinlikle atacağım. Hadi güle güle Night Vision. Uhu, sonunda. Bakalım. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.